Herkese merhabalar. E T V Türkiye'ye hoş geldiniz. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten bir açıklama geldi. Aslında emeklinin, emekçinin dar ve sabit gelirinin gözü kulağı hükümetten gelecek herhangi bir açıklamada. Çünkü her geçen gün artan fiyat artışları, yapılan zamlar ve gelirlerin artmaması vatandaşın, emeklinin, emekçinin belini iyiden iyiye büktü bükmeye devam ediyor. Artık yaşayamayacak, barınamayacak hale geldi ne yazık ki vatandaşlar. Peki Bakan Mehmet Şimşek'in baktığı pencereden vatandaş nasıl görünüyor? Emekli, emekçi ne zaman rahatlayacak? Ee, ekonomik politikalarda neler oluyor? Bakan Şimşek bir açıklama yaptı. Şimdi bu açıklamayı paylaşacağım sizlerle. Detaylı bir şekilde bir açıklama yaptı. Vatandaşın durumunun farkındayız dedi Mehmet Şimşek. Peki bu farkındalıkla ne yapacaklar? Önümüzdeki süreç ne gösterecek? Ocak ayı geliyor. Ocak ayında emeklilere ne yapılacak? E, bütün bunları detaylı bir şekilde Bakan Şimşek'in yaptığı açıklamadan aslında mesajlarını aldık. Dediğim gibi paylaşacağım şimdi ama sizden rica ediyorum E T V Türkiye'ye abone olarak ve bildirimlerinizi açarak takip ediniz lütfen. Çünkü biliyorsunuz hafta içi her gün on altıda canlı yayındayız. Haberlerimiz, videolarımız ve bilgi içerikli e, videolarımızla sizlerle birlikte oluyoruz. O yüzden sizler de lütfen takip edin ki haberiniz olsun gelişmelerden. Şimdi Bakan Mehmet Şimşek yaptığı açıklamada ne? Ben e, detaylı bir şekilde paylaşayım sizlerle. Diyor ki Bakan Şimşek, e, Türkiye'nin şu an en büyük problemi geçim sıkıntısı ve gelir dağılımının bozulmasıdır. Evet, aynen öyle. <laughs> Kalıcı refah artışı için enflasyonu tek haneye, tekrar tek haneye indireceğiz diyor. AK Parti daha önce bunu başardı. doksanlı yıllarda ortalama enflasyon yüzde yetmişlerin üzerinde, kolay değildi. Ama biz iki bin üç sonrasında enflasyonu tek haneye düşürdük ve orada tuttuk diyor Şimşek. E, hain darbe girişimine kadar. iki bin yirmi beşin ikinci yarısında rahatlama çok belirgin bir şekilde hissedilecek. iki bin yirmi beşin ikinci yarısında, yani ikinci altı ayında, iki bin yirmi beşin ikinci altı ayında rahatlama olacağını söylüyor Bakan Mehmet Şimşek. Fiyatlardaki artış hızı zaten yavaşladı diyor. Bunu ne kadar siz tabii hissediyorsunuz? E, fiyatlardaki artış hızı yavaşladı mı? Sizin mutfağınıza, evinize ne kadar yansıdı? E, genelde hizmet enflasyonu kemikleşir, katılaşır ve onu indirmek çok daha zaman alır. Bakın çünkü geriden geliyor diyor. Örnek olarak kira. Şu anda gerçekten de e, en büyük sorunlarımızdan bir tanesi barınma sorunu. Çünkü maaşlar, sabit maaşlar kiraları karşılayabilecek durumda değil. Bakın Bakan Mehmet Şimşek kira konusu üzerine neler söylüyor. Kira hizmet enflasyonun içinde yani önemli bir kalem. Evet. Kiraları yönelik yüzde yirmi beş bir üst limit getirilmişti diyor. Bu kalktı.
Şimdi neye bakarsanız bir önceki yılın enflasyonunu, yani yeni kiralar yenilenirken son on iki aylık enflasyonu yazdırırsınız değil mi diyor. Dolayısıyla hizmet enflasyonu daha katıdır ve daha yavaş düşer. Gelecek sene Haziran ve Temmuz'da yüzde yirmi yansıyacak. Bundan dolayı zamana ihtiyacımız var. Yani fiyat artışlarındaki yavaşlama hissedilir derecede e, artacak diyor. Fiyat artışlarındaki yavaşlamayı göreceğiz, gözlemleyeceğiz diyor Bakan Mehmet Şimşek. E, ama tabii kira artışlarındaki yüzde yirmi beşin kalkması demek e, enflasyon, gerçek enflasyon oranında ev sahiplerinin e, talep edeceği yüzde altmış, altmış beş, yetmiş oranında artışlar demek aslında. Mehmet Şimşek işte normal TÜİK'in açıkladığı enflasyona göre yüzde kırk kırk bir gibi bir artış olacağını kiralarda düşünüyor kendisi. Ve e, yine işte sıklıkla tekrarladığı bir cümle Mehmet Şimşek'in, diyor ki en zorlu süreci geride bıraktık. Finansal riskleri yöneterek önemli bir eşiği aştık. Sıkıntıların farkındayız. Vatandaşlarımız şikayette haklı. Markete gitmiş geçtiğimiz günlerde Mehmet Şimşek eşiyle beraber markete gitmiş. Elbette ki vatandaşlar orada kendisine durumu anlatmaya çalışmışlar e, ve şikayette bulunmuşlar. Şikayetlerinde haklılar vatandaşlar diyor. E, es, markete pazara gidiyorum. Geçen hafta eşim Esra Hanım dedi ki markete uğrayalım. Vatandaşlarımız geldi, şikayetleri doğru, haklılar. Bir geçim sıkıntımız var. Enflasyon en kötü ve adaletsiz vergidir. Gelir dağılımını bozuyor. Ne yapıp edip kalıcı refah ve alım gücü için enflasyonu kontrol altına alıp aşağı indirmemiz lazım. Enflasyonun yüzde kırk civarına inmesi fiyatların düştüğü anlamına gelmiyor. Bu da önemli. Enflasyon hızındaki düşüş geçen sene ortalama bir sepetin artışı yüzde altmış beşti. Bu sene yüzde kırk arttı. Fiyatlar artıyor ama daha yavaş artıyor. Şunun altını tekrar çizmek istiyorum. Vatandaşın dar gelirlinin çok etkilendiğinin farkındayız ama kestirme çözümler yok diyor Bakan Mehmet Şimşek. Aslına bakarsanız e, bu kestirme çözümler yok cümlesi bize e, işte bir takım işaretleri veriyor. Emeklinin, dar gelirlinin e, ne olacağı noktasında büyük bir ihtimalle Bakan Şimşek'in yaptığı açıklamaya göre şunu anlıyoruz. iki bin yirmi beşin ikinci yılında rahatlama olacak diyor. Yani iki bin yirmi beşin ikinci altı ayında rahatlama olacak diyor ve kestirme çözümler yok sabit ve dar gelirli için diyor. Dolayısıyla buradan da Mehmet Şimşek'in söylediğinden anladığımız arkadaşlar Ocak ayında E, çok büyük bir beklentiye girmemek lazım. Emeklilerle ilgili, dar gelirlilerle ilgili e, ekstra bir çalışma yapılmayacağının işaretlerini veriyor Mehmet Şimşek. Ama daha önce de biliyorsunuz böyle işte bu e, geç, geçen sene verilen ikramiye ile ilgili artı işte e, refah paylarıyla ilgili hep böyle bir e, karşı çıkmıştı Mehmet Şimşek. Bir karşı durmuştu öncelikle ama sonra bir şekilde ikna edildi. Bu arada e, işte konuşmasının bir noktasında Cumhurbaşkanımızın desteği tam diyor Mehmet Şimşek. Evet, Cumhurbaşkanı'nın desteği tam ama e, iki bin yirmi beş yılında bir seçim olabileceği de birçok siyasetçi ve siyaset bilimci tarafından öngörülüyor. iki bin yirmi beş yılında her an bir seçim olabilir deniliyor. Bu noktada e, Mehmet Şimşek'in aslında bu sözleri bir, bir yerde boşa çıkacak gibi görünüyor. Çünkü seçim arifesinde emeklileri, asgari ücretliyi artık bu noktadan sonra görmezden gel- gelmeleri mümkün olamayacak, eğer iktidarda kalmaya devam etmek istiyorlarsa. Çünkü gerçekten de inanılmaz bir şekilde hani her ne kadar Mehmet Şimşek fiyat artış hızı azaldı dese de bunu vatandaş henüz çok hissediyor değil ve Mehmet Şimşek'in söylediğine göre de daha çok var. Yani bir gün bile dayanacak gücü kalmamışken emeklinin, emekçinin Bakan Mehmet Şimşek iki bin yirmi beş yılının ikinci altı ayını rahatlama için işaret ediyor. Bir de hani neye göre, kime göre, ne kadar bir rahatlama. Her geçen gün geriye giden, işte değeri düşen emeklinin şu anda maaşının ya da asgari ücretlinin maaşının şu anki T L değerine göre çok düşük olduğunu biliyorlar belli ki, görüyorlar. Ama e, günün T L değerine göre güncellemedikten sonra emekli maaşlarını bir seyyanen zamla ya da bir intibakla işte asgari ücreti yaşanılır bir hale getirmedikten sonra, bu güncellemeyi yapmadıktan sonra iki bin yirmi beşin ikinci altı ayında nasıl rahatlayacak emekliler ya da asgari ücretliler? Bunun e, çözüm noktası ne olacak? Bunu da bilmiyoruz. Bunun açıklamalarını yapmıyor ama işte enflasyon düşecek, fiyat artışı azalacak diyor Mehmet Şimşek. E, enflasyon düşünce fiyat artışı azalınca yine emekli ya da e, asgari ücretli rahatlamayacak ki. iki bin yirmi beşin ikinci altı ayında da rahatlamayacak. Çünkü güncel değerini kaybetmiş durumda alınan e, ücretler. Bunu değerlendirmeleri gerekiyor. Tabii bekliyoruz. Yani Ocak ayında ne olacak? E, ne kadar bir artış yapılacak emekliye? Cevdet Yılmaz geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapmıştı biliyorsunuz. Sadece enflasyon farkı verileceğine dair. Bu enflasyon farkının da yüzde onla on üç, işte maksimum on beş arasında olması bekleniyor. Bu da e, yine emeklinin ciddi anlamda hem emeklinin hem asgari ücretlinin çok ciddi anlamda daha zor şartlarda yaşamaya çalışması anlamına geliyor. Takip edeceğiz açıklamaları, gelişmeleri sizlerle beraber takip ediyor ve sizinle paylaşıyor olacağız. Sizden ricam dediğim gibi e, abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi çalışma ve sosyal güvenlik hayatını E T V Türkiye'den takip edeceksiniz.